Bir sabah kaldırımdan karşıya geçerken adımlarınız yavaşladıysa bu sadece yaş almak değildir. Belki de vücudunuz size sessizce ne kadar ömrünüz kaldığını söylüyordur. Her yıl altmış yaşından sonra zaman biraz daha kıymetli, biraz daha hızlı geçmeye başlar. Ama işin ilginci, zamanın size nasıl davrandığını aslında vücudunuz çoktan size anlatmaya başlamıştır. Peki ama nasıl? Bazı insanlar bu yaşlarda hala dimdik yürür, hafızaları nettir, sabahları enerjiyle uyanırlar. Diğerleri ise yavaşlar, sık sık unutkanlık yaşar, yalnızlaşır. Aradaki fark sadece şans mı? Hayır. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki yaşam süremizle doğrudan bağlantılı yedi işaret var ve bu işaretlerin çoğu bedenimizde açıkça görülüyor. Sadece onları okumayı bilmiyoruz. Bu videoda altmış yaşından sonra ne kadar yaşayacağınızı tahmin etmeye yardımcı olan yedi işareti konuşacağız. Üstelik bu bir fal değil. Harvard Üniversitesi'nden JAMA'ya kadar bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış gerçek veriler üzerine kurulu. Her başlıkta size bu işaretlerin ne olduğunu gösterecek, örnek karakterlerle canlandıracak ve en önemlisi bu işaretleri olumluya çevirmenin yollarını anlatacağız. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü belki de fark etmeden yıllardır göz ardı ettiğiniz küçük bir belirti hayatınızla ilgili büyük bir gerçeği fısıldıyor olabilir. Ve kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Hadi başlayalım. Birinci işaret, yürüme hızınız, ayaklarınız ne söylüyor? Adımlarınız sadece sizi bir yerden bir yere götürmez. Aynı zamanda gelecekte ne kadar yolunuz kaldığını da gösterir. Mehmet Bey yetmiş iki yaşında. Her sabah aynı saatte evinin sokağında yürüyüş yapar. Sırtı dik, adımları kararlı. Yanından geçen gençler bile onun enerjisine hayran kalır. Aynı yaştaki arkadaşı Halil Bey ise son birkaç yıldır yürürken duraksamaya başladı. Merdiven çıkarken nefes nefese kalıyor, yolun karşısına geçerkense biraz acele etmesi gerektiğinde telaşlanıyor. Mehmet Bey'in bedeni hala sağlamken Halil Bey'in adımları artık ona alarm veriyor. Peki ama neden? Bilim insanları uzun yıllardır bir gerçeğe dikkat çekiyor. Yürüme hızınız, yaşlılıkta ne kadar sağlıklı olacağınızı ve ne kadar uzun yaşayabileceğinizi tahmin edebilen en güçlü göstergelerden biri. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışmaya göre brisk walk yani tempolu yürüyüş yapan bireylerin ortalama yaşam süresi aynı yaş grubunda yavaş yürüyenlere kıyasla beş yıla kadar daha uzun.
JAMA'da yayımlanan başka bir araştırma ise yetmiş yaş üzerindeki bireylerde yürüyüş hızındaki düşüşün kalp damar hastalıkları, kas kaybı ve nörolojik sorunlarla bağlantılı olduğunu ortaya koyuyor. Yani bir başka deyişle vücudunuzun pili azalmaya başladığında bunu ilk olarak ayaklarınızdan anlayabilirsiniz. Peki ne kadar yavaş, ne kadar hızlı? Eğer yetmiş yaş üzerindeyseniz dakikada en az bir metre yürüyebiliyor olmanız gerekiyor. Bu yaklaşık olarak altı dakikada üç yüz altmış metre yürümek anlamına geliyor. Daha teknik bir ölçümle söylemek gerekirse dakikada yüz adımın altında bir tempoyla yürüyorsanız bu bir yavaşlama işareti olabilir. Ama sayılar bir yana, önemli olan şu. Yürürken kendinizi zorlanıyormuş gibi hissediyor musunuz? Bir an önce oturmak mı istiyorsunuz? Yokuş ya da merdiven gördüğünüzde kaçınma eğilimi mi gösteriyorsunuz? Bu sorulara içtenlikle verdiğiniz cevaplar aslında size vücudunuzun durumu hakkında çok şey söylüyor. Peki ne yapmalı? İyi haber şu ki bu durum geri döndürülebilir. Evet, yaş ilerledikçe kaslar zayıflar, dolaşım sistemi yavaşlar ama hareket ettikçe güçlenirsiniz. Her gün yirmi otuz dakika düzenli yürüyüş, bacak kaslarını korumanın ve kalp sağlığını desteklemenin en etkili yollarından biri. Buna ek olarak hafif ağırlıklarla bacak egzersizleri, denge çalışmaları ve merdiven çıkma pratikleri eklemek de faydalı. Mehmet Bey gibi olmak zor değil. Sabah güne başlarken attığınız adımların ne söylediğine kulak verin. Çünkü o adımlar sadece bugünkü sağlığınızı değil, yarın ne kadar ayakta kalacağınızı da söylüyor olabilir. İkinci işaret. El sıkma gücünüz. Kas kuvvetiniz geleceği gösteriyor. Hayatta nelere sıkı sıkı tutunduğunuz kadar, ne kadar güçlü tuttuğunuz da önemlidir. Bazı el sıkışmaları vardır. Tok ve kararlıdır. Güven verir. Bazıları ise sanki boşluktaymış gibi zayıf ve tereddütlüdür. İşte yaşlılıkta bu küçük detay düşündüğünüzden çok daha fazlasını ifade eder. Zira bilim insanlarına göre el sıkma gücü sadece kas kuvvetinin değil, aynı zamanda yaşam süresinin ve genel sağlığın bir göstergesidir. Peki bilim ne diyor? İngiltere'de yapılan geniş çaplı bir araştırma, el sıkma gücü düşük olan kişilerin kalp hastalıkları ve felç gibi ciddi sağlık sorunlarına yakalanma riskinin daha yüksek olduğunu gösterdi. Bir başka çalışmada ise her beş kilogramlık el sıkma gücü kaybının erken ölüm riskini yüzde on altı oranında artırdığı saptandı. Yani bu küçük gibi görünen fiziksel test aslında vücudun genel dayanıklılığını ve direncini açıkça ortaya koyuyor. Hayri Bey yetmiş sekiz yaşında ve her pazar günü torunuyla masa tenisi oynuyor. Kavanoz kapağını kolayca açıyor, poşetleri tek eliyle taşıyor. Aynı yaştaki Nihat Bey ise birkaç aydır şunu fark etti. Şişe açmakta zorlanıyor, elinde tuttuğu çay bardağı bazen titriyor, hatta tokalaşırken karşı tarafın elini kavrayamıyor. Nihat Bey bunun yaşlanmakla ilgili olduğunu düşündü. Ama gerçekte bu kas gücünün azalmaya başladığını gösteren önemli bir işaret.
Bu güç kaybı sadece ellerle sınırlı kalmaz. El kaslarındaki zayıflama vücudun diğer bölgelerinde de benzer bir çözülmenin işareti olabilir. Kas kaybı özellikle yaşlı bireylerde düşme riski, kemik erimesi, hareket kısıtlılığı ve bağımsız yaşamın sona ermesi gibi zincirleme sonuçlara yol açabilir. Nasıl ölçülür? Evde basit bir test bile yapabilirsiniz. Bir kavanozu açmayı deneyin. Ağır olmayan bir poşeti kısa süreli taşıyın. Elinizi yumruk yapıp birkaç saniye sıkarak gücünüzü hissedin. Dilerseniz bir sağlık kuruluşunda el dinamometresi adı verilen özel bir cihazla el sıkma gücünüzü bilimsel olarak da ölçtürebilirsiniz. Bu testler kas kütleniz hakkında ipuçları verirken aynı zamanda olası sağlık risklerine karşı erken uyarı niteliği taşır. Peki el gücü geri kazanılabilir mi? Kesinlikle evet. El kasları da tıpkı bacak kasları gibi yeniden güçlendirilebilir. Basit egzersizlerle başlayabilirsiniz. Tenis topu sıkmak, el yayları ya da el yayı cihazları kullanmak, su şişesi gibi hafif nesneleri sıkıca kavrayıp bırakmak, yoga ya da pilates hareketleriyle genel kas gücünü artırmak. Hayri Bey hala güçlü çünkü hareket etmekten vazgeçmedi. El kasları güçlü olan yaşlı bireyler sadece fiziksel olarak değil, zihinsel ve duygusal olarak da daha dirençli oluyor. Unutmayın, neye tutunursanız tutunun, nasıl tuttuğunuz geleceğinizin habercisi olabilir. Eğer hala bizimleyseniz yoruma iki yazın ve hala yapmadıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi üçüncü işarete geçelim. Üçüncü işaret, bellek ve zihinsel netlik, hafızanız uzun ömrü işaret eder mi? Anahtarınızı nereye koyduğunuzu unutmak sadece küçük bir detay değil. Bazen beyninizin size sessizce fısıldadığı bir uyarıdır. Ayşe Hanım yetmiş dört yaşında. Her sabah gazetesini okur, bulmaca çözer ve arkadaşlarıyla kelime oyunu oynar. Kimi zaman geçmişe dair anılar anlatırken gözleri parlar, her ayrıntıyı hatırlar. Aynı yaşta olan komşusu Hakkı Bey ise son zamanlarda garip bir şekilde kahvesine şeker atıp atmadığını hatırlamıyor. Geçenlerde torununun adını karıştırdı ve markete gidip ne alacağını unuttu. Önceleri önemsemedi ama bu küçük unutkanlıklar sıklaşmaya başladı. Peki bu fark ne anlama geliyor? Zihinsel netlik ve belleğin gücü sadece hatırlama kapasitemizi değil, yaşam süremizi de doğrudan etkileyen bir sağlık göstergesidir. Bilimsel çalışmalar erken dönemde başlayan hafıza sorunlarının sadece yaşlılık belirtisi olmadığını, Alzheimer ve diğer nörolojik rahatsızlıkların habercisi olabileceğini ortaya koyuyor. Harvard Tıp Fakültesi'nin on iki yıl süren bir araştırmasına göre zihinsel çevikliği yüksek olan bireylerin ortalama yaşam süresi zihinsel gerileme yaşayanlara göre yüzde otuz daha fazla. Yani beyniniz ne kadar uzun süre berrak kalırsa vücudunuz da o kadar uzun süre dayanıyor. Ne tür unutkanlık? Normal hangisi değil?
Yaşlandıkça zaman zaman bir kelimeyi bulamamak ya da eski bir arkadaşın ismini anımsamakta zorlanmak normaldir. Ama aşağıdaki belirtiler sıklaşıyorsa bu durum dikkat gerektirir. Aynı soruyu gün içinde birkaç kez sormak, evdeki eşyaların yerini sıkça karıştırmak, basit görevlerde kararsızlık yaşamak, yakın zamana dair olayları unutmak ama geçmişi net hatırlamak. Bu tür unutkanlıklar beynin yavaş yavaş enerji ve bağlantı kaybettiğini gösteriyor olabilir. Erken dönemde fark edilip önlem alınmazsa bu durum zihinsel çöküşe kadar ilerleyebilir. Hafızayı güçlü tutmanın yolları. İyi haber şu ki zihinsel netliği korumanın yolları var. Bunlardan bazıları zihinsel egzersizler, bulmaca, sudoku, kelime oyunları, yeni bir dil öğrenmek. Sosyal etkileşim, haftalık sohbetler, grup etkinlikleri. Kaliteli uyku, beyin uykuda toksinleri temizler ve bilgileri düzenler. Omega üç, B on iki, D vitamini gibi destekler. Sinir sistemi için önemlidir. Yeni şeyler denemek. Beyin tekrar eden işleri otomatikleştirir. Yenilik ise uyarır. Ayşe Hanım zihinsel olarak aktif kalmayı seçti. Hayata merakla bakmaya devam eden yaşlı bireylerde sadece beyin değil kalp ve ruh da genç kalıyor. Unutmayın, hafızanız geçmişin aynası olduğu kadar geleceğinizin pusulasıdır. Ne kadar net görüyorsanız o kadar sağlam yürürsünüz. Eğer hala bizimleyseniz yoruma üç yazın ve hala yapmadıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi sıradaki işarete geçelim. Dördüncü işaret. Sosyal bağlar. Kimlerle ne kadar görüşüyorsunuz? İnsan yalnızlıktan ölmez sanır. Ama bilim diyor ki yalnızlık kalpten bile daha sessiz bir katildir. Fatma teyze yetmiş altı yaşında. Her çarşamba komşularıyla kahve içer, torunlarıyla görüntülü konuşur. Cuma günleri pazara birlikte gittiği arkadaşı Emine ile yıllardır süregelen bir gelenekleri var. Pazardan sonra birlikte limonata içmek. Aynı apartmanda yaşayan Osman amca ise yetmiş sekiz yaşında. Eşi vefat ettikten sonra zamanla içine kapandı. Günleri televizyonda haber izleyerek sessiz bir odada geçiyor. Bir zamanlar arkadaşlarıyla dolu olan telefonu artık hiç çalmıyor. İkisi de benzer yaşlarda ama hayatla bağları çok farklı. Yalnızlık sadece ruhsal bir durum değil, fiziksel sağlığı doğrudan etkileyen bir durum. iki bin yirmi üç yılında Harvard Üniversitesi'nin yaptığı büyük bir çalışmada yalnızlık hissi yaşayan yaşlı bireylerin ölüm riskinin yüzde yirmi altı daha yüksek olduğu saptandı. Yalnızlık, kalp damar hastalıkları, yüksek tansiyon, depresyon, uyku bozuklukları ve bilişsel gerileme gibi birçok hastalığın gelişimini hızlandırıyor. Ayrıca sosyal bağları güçlü olan bireylerde kortizol, stres hormonu seviyeleri daha düşük. Bu da bağışıklık sisteminin daha sağlam çalışmasını sağlıyor. İnsan teması, Beyni ve kalbi uyarır. İnsanoğlu sosyal bir varlık. Yaşlandıkça fiziksel bağlar zayıflasa da psikolojik ve duygusal bağlar güçlenebilir. Sohbet etmek, bir sese evet diye cevap vermek, birinin gözlerinin içine bakmak. Tüm bunlar beynin sosyal merkezlerini harekete geçirir, serotonin ve dopamin gibi mutluluk hormonlarının salgılanmasını sağlar. Sadece haftada bir kez yapılan anlamlı bir sohbet bile beyni Alzheimer gibi hastalıklardan koruyan güçlü bir kalkan olabilir. Fatma teyze haftada üç gün dışarı çıkıyor, iki gün torunlarıyla telefonda konuşuyor. Her pazar günü yemek yaptığı eski arkadaşlarını arıyor. Osman amca ise kimseyi aramıyor. Zamanla yemek saatlerini kaçırmaya, uyku düzenini kaybetmeye ve günleri birbirinden ayıramamaya başladı. Göz teması bile kurmamaya başladı. Ve sonra tansiyon problemleri, ardından şeker dengesi bozuldu. Bunun bir tesadüf olmadığını bilim söylüyor. Sosyal bağlar nasıl güçlendirilir? Günde en az bir telefon görüşmesi yapın. Haftada bir fiziksel sosyal aktiviteye katılın. Pazar alışverişi, cami sohbetleri, mahalle yürüyüşleri bile olabilir. Komşularla düzenli çay sohbetleri organize edin. Gönüllü faaliyetlere katılın. Emekliler Derneği, halk eğitim etkinlikleri gibi. Unutmayın, bir insanla kurduğunuz bağ sadece sizi değil, kalbinizi, beyninizi ve ömrünüzü de besler. Yalnızlık sessizdir ama etkisi derindir. Fatma teyzenin neşesini kaynağından koparmayın. İnsan insanın ilacıdır. Beşinci işaret, uyku kalitesi. Gece nasıl uyuyorsanız yaşamınız ona göre şekilleniyor. İyi bir gece uykusu uzun bir ömrün en sessiz sırrıdır. Gece saat üç. Sabri Bey yine uyanık. Yastığa başını koyalı üç saat olmuş ama ya bir türlü uyuyamamış ya da sık sık uyanmış. Gün boyunca yorgun, isteksiz ve dalgın. Oysa komşusu Leman Hanım sabahları enerjik uyanıyor. Her gece aynı saatte yatıyor. Aynı saatte kalkıyor. Günleri daha verimli, zihni daha berrak. İkisinin farkı sadece şans mı? Hayır. Kaliteli uyku, özellikle yetmiş yaş üstü bireylerde sağlığın ve yaşam süresinin en önemli yapı taşlarından biri. Bilimsel çalışmalar, düzensiz veya kesintili uykunun yaşlı bireylerde kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, diyabet, depresyon ve bilişsel gerileme riskini ciddi ölçüde artırdığını gösteriyor. iki bin yirmi ikide JAMA'da yayımlanan bir araştırmaya göre geceleri altı saatten az uyuyan yaşlı bireylerin ölüm riski yedi sekiz saat uyuyanlara göre yüzde otuz daha fazla. Üstelik bu sadece uykunun süresiyle ilgili değil, uyku kalitesi. Yani kaç kez uyandığınız, derin uykuya geçip geçemediğiniz, sabah nasıl uyandığınız çok daha belirleyici. Uykuda vücudunuz toksinleri temizler, hücreleri onarır, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. En önemlisi de beyin uyurken bilgileri düzenler ve hafızayı tazeler.
Uyuyamamak ne demek? Sabri Bey'in yaşadığı gibi sık uyanmalar, uykudan yorgun kalkmak, gün içinde kestirme ihtiyacı hissetmek. Bunların hepsi kaliteli uykunun eksik olduğunu gösterir. Uykuda sık tuvalete kalkmak, kabuslar görmek, yatakta huzursuzca dönüp durmak. Bunların hepsi hem fiziksel hem de zihinsel yorgunluğa zemin hazırlar. Ayrıca uykusuzluk yaşlı bireylerde denge sorunlarına ve gündüz düşmelerine bile yol açabilir. Yani kötü bir gece uykusu sadece ertesi günü değil, belki de tüm yaşam kalitesini etkiler. Daha iyi uyumak için ne yapmalı? Her gün aynı saatte yatın ve kalkın. Beden ritmi düzene girdiğinde uyku kendiliğinden gelir. Yatmadan iki saat önce televizyon, telefon ve parlak ışıklardan uzaklaşın. Kafein ve ağır yemeklerden akşam saatlerinde kaçının. Gün içinde yirmi otuz dakika gün ışığına çıkın. Bu melatonin hormonunun salgılanmasını düzenler. Yatak odasını serin ve karanlık tutun. Beyin bunu uyku zamanı olarak algılar. Leman Hanım her gece uykusunu ciddiye alıyor. Çünkü biliyor ki iyi bir uyku, güçlü bir bağışıklık, net bir zihin ve daha uzun bir ömür demek. Unutmayın, uykuyu ihmal etmek gününüzü değil, geleceğinizi çalmaktır. Gece başınızı yastığa koyduğunuzda bedeninizi dinleyin. O size yarın için hazırlık yapıyor olabilir. Altıncı işaret, kilo dengesi, ne çok ne az. Kilonuz sadece tartıda görünen bir sayı değildir. Yaşam sürenizin sessiz bir haritasıdır. Gülsüm Hanım altmış dokuz yaşında ve eskiden oldukça zayıftı. Yaşı ilerledikçe iştahı daha da azaldı. Fazla yemeyeceğim, kilo almayacaktı düşüncesiyle küçücük porsiyonlar tüketmeye başladı. Şu an kırk sekiz kiloya kadar düştü. Ama son zamanlarda sürekli yorgun, kaslarında güçsüzlük hissediyor ve sık sık başı dönüyor. Aynı yaşlardaki Ayhan Bey ise doksan iki kiloda. Yemek en büyük zevkim diyor ve özellikle tatlıyı, kızartmayı çok seviyor. Ancak son kontrolünde yüksek tansiyon ve diyabet tanısı aldı. İki uç durum, ikisi de sağlıksız. Çünkü yaşlılıkta ne kadar kilolu olduğunuz kadar, ne kadar zayıf olduğunuzda yaşam süreniz üzerinde büyük etki yaratır. Vücut kitle indeksi ne diyor? Genç yaşlarda ideal vücut kitle indeksi on sekiz buçuk yirmi beş aralığı olarak kabul edilir. Ancak altmış beş yaş üstü bireylerde bu aralık biraz daha yüksek olabilir. Çünkü yaş ilerledikçe vücut yağ oranı doğal olarak artar ve kas kütlesi azalır. Çok düşük indeks, yaşlılarda zayıf bağışıklık, kas erimesi, kemik kırıkları ve ani düşmeler gibi ciddi riskleri beraberinde getirir. Aşırı yüksek indeks ise kalp damar hastalıkları, diyabet, yüksek tansiyon ve bazı kanser türleriyle ilişkilidir. Yani hem Gülsüm Hanım'ı Ananın hem de Ayhan Bey'in durumu yaşam kalitesini ve süresini tehdit ediyor. Peki ne yapmalı? İdeal olan yaşla birlikte vücut dengesini korumak. Ne gereksizce kilo almaya çalışmak ne de fazla kısıtlamayla aşırı zayıflamak. Bazı öneriler. Günde üç ana, iki ara öğün şeklinde dengeli beslenme alışkanlığı geliştirin. Her öğünde protein almaya özen gösterin. Yumurta, yoğurt, balık, kuru baklagiller. Basit şeker ve işlenmiş gıdaları azaltın. Kilonuzda ani düşüşler veya yükselmeler oluyorsa mutlaka doktora başvurun. Haftada bir tartılın ama takıntı haline getirmeyin. Vücudunuzu dinleyin. Gülsüm Hanım beslenme uzmanı desteğiyle kilo almaya başladı. Daha güçlü hissediyor ve artık yürürken sendelemiyor. Ayhan Bey ise küçük değişikliklerle akşam tatlı yerine meyve, kızartma yerine haşlama, kan değerlerini dengelemeye başladı. İkisi de aşırılıktan vazgeçti. Dengeyi seçti. Unutmayın, yaşlılıkta kilo bir rakam değil, bir denge meselesidir. Ne çok ne az, tam yerinde olmak daha güçlü bir bağışıklık, daha sağlıklı kemikler ve daha uzun bir yaşam demektir. Yedinci işaret, kalp atış hızınız. Sessiz göstergelerden biri, kalbiniz her gün sessizce konuşur. Ama onu dinlemeyi biliyor musunuz? Ali Rıza Bey yetmiş beş yaşında. Son zamanlarda hiçbir şey yapmasa bile göğsünde garip bir baskı hissediyor. Merdiven çıkarken daha çabuk yoruluyor, hatta bazen otururken bile kalp atışlarını duyacak kadar güçlü hissediyor. Torunu doktor olunca bir gün ölçüm yaptı. Dinlenme halindeyken nabzı doksan iki çıktı. Fena değil diye düşündü. Ama aslında bu vücudunun derinlerde bir uyarı sinyaliydi. Çünkü yaş ilerledikçe sadece tansiyon değil, kalp atış hızı da hayati bir göstergeye dönüşür. Kalp atış hızınız, vücudunuzun ne kadar verimli çalıştığını gösteren en önemli parametrelerden biridir. Özellikle dinlenme kalp atış hızı, yani tamamen sakin haldeyken ölçülen nabız, yaşam süresiyle doğrudan bağlantılıdır. Bilimsel araştırmalara göre yetmiş yaş üzeri bireylerde ideal dinlenme kalp atış hızı dakikada altmış ila seksen arası olmalıdır. Bu aralığın üstüne çıkan değerler kalbin daha fazla zorlandığını, altına düşen değerlerse bazı durumlarda kalp bloğu gibi sorunlara işaret edebilir. iki bin yirmi yılında European Heart Journal'da yayımlanan bir çalışmada yüksek dinlenme nabzına sahip yaşlı bireylerin ölüm riskinin yüzde yirmi beş daha fazla olduğu tespit edildi. Nabzınızı nasıl takip etmelisiniz? Nabzınızı ölçmek için özel bir cihaz gerekmez. Sabahları yataktan kalkmadan önce bileğinizden ya da boynunuzdan on beş saniyede attığı sayıyı ölçüp dört ile çarpabilirsiniz.
altmış seksen arası normal, seksen bir doksan takip edilmeli, doksan bir ve üzeri doktor kontrolü önerilir. Ama unutmayın, sadece sayı değil, kalp ritminin düzenli olması da önemlidir. Düzensiz atışlar, aritmi, kalp yetmezliği, pıhtı oluşumu ve inme riskini artırabilir. Kalp ritmini iyileştirmenin yolları: nefes egzersizleri ve meditasyon. Günde beş on dakika yavaş, derin nefesler almak kalp ritmini dengeleyebilir. Düzenli egzersiz. Tempolu yürüyüş. Kalp sağlığının dostudur. Tuz ve doymuş yağ tüketimini azaltmak. Kalbin yükünü hafifletir. Kafein ve nikotin tüketimini sınırlamak. Nabzı yükselten başlıca etkenlerdendir. Stresten uzak durmak. Kalbin gizli düşmanıdır Ali Rıza Bey. Kalbini dinlemeyi öğrendiğinde aslında hayatını kurtarmaya başlamıştı. Doktorunun önerisiyle her sabah hafif tempolu yürüyüşe başladı. Beslenmesini düzenledi ve şimdi nabzı yetmiş altı. Daha rahat nefes alıyor, geceleri daha iyi uyuyor ve en önemlisi kendini daha güvende hissediyor. Yaşınız değil, yaşama biçiminiz kaderinizi belirler. Bu videoda altmış yaşından sonra hayat sürenizi tahmin etmenize yardımcı olabilecek yedi bilimsel işareti konuştuk. Ayaklarınızın sizi ne kadar hızlı götürdüğünü, elinizin neye ne kadar güçlü tutunduğunu, zihninizin ne kadar berrak kaldığını, kiminle ne kadar sohbet ettiğinizi, geceleri nasıl uyuduğunuzu, tartının ne söylediğini ve kalbinizin her gün size fısıldadığı ritmi. Bunların her biri geleceğinize açılan küçük pencereler. Ama en önemlisi şu, bu işaretler kader değil. Onlar sadece sinyaller ve her sinyalin yönü değiştirilebilir. Eğer yeterince dikkatliyseniz vücudunuz size her zaman doğru yolu göstermeye hazır. Bugün siz de kendinize şu soruyu sorun. Ben bu yedi işaretten kaçını fark ettim? Kaçını değiştirmek için adım attım? Çünkü hiçbir şey için geç değil. Her adımda biraz daha güçlenebilir, her nefeste biraz daha huzur bulabilir, her uykuda biraz daha tazelenebilirsiniz. Ve unutmayın, hayat nefes sayınızla değil, nefesinizi kesen anlarla ölçülür. Bu anları daha uzun ve sağlıklı yaşamak sizin elinizde. Bu videoyu beğendiyseniz mutlaka yorum bırakmayı, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz bu yedi işaretten hangilerini fark ettiğinizi yazarsanız diğer izleyicilerle birlikte daha güçlü bir topluluk olabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın.